Bunları anlattığınızda çok yeni, farklı, bu zamana kadar kimsenin dillendirmediği cesur, bakın çok cesur şeyler olacak. Mevduata devletin verdiği garanti miktarı ne kadar? 200 bin lira. Bankada 1 milyon liranız var. Banka battı. 200 bin liranızı TMSF, Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu'ndan garanti ediliyor. Peki TMSF'ye geçen bu bankanın kredi alacaklarıyla bankanın tüm menkul gayrimenkul mal varlığı kime geçiyor? Devlete geçiyor. Peki devlet onun tasfiyesinden sizin paranızın 200 bin üstüne para dağıtıyor mu? Aa, dağıtmıyor. Bakın bunlar bizim sistemimizin kemirgenleri ve en can alıcı ama gerçekten söylüyorum toplumu da kanatan bir yara haline gelmiş sorunlar. Bunları çözmek için de daha küçük revize düzenlemeler şeklinde bu hataları toplum önüne koyup vatandaşa diyeceğiz ki sisteme de güvenin, bankalara da güvenin. Ben bankacılarla konuşuyorum. Bakın kur korumalı mevduat diye bir belayı Türkiye'nin başına sardılar. Bakın bunlar bizim değil, çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceğini ipotek etti. Türk lirası olarak yatan mevduatı dolarize etti. Nas dendi, faiz vermeyeceğiz dendi. Sadece yılbaşından bu yana verilen para, kur korumalıya verilen para 90 milyar TL. Bir başka şey daha söyleyeceğim. Bu paranın içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca verilecek yükümlülükler de yok. Çünkü Merkez Bankası bunu açıklamıyor. Aşağı yukarı hesapla tahmini çıkartıyoruz ki muhtemelen 60 ile 70 milyarda o. Burada bir şey daha gizli. Kur korumalıya para yatırmış şirketlerin vergiden muaf tutulması. Yani bir taraftan da devlet hem faiz yükünü arttırıyor hem de şirketlerden vergi almayarak gelirini azaltıyor. Ya biz vergi almayacaksak, Sayın Yunus Eksi Başkanım'la da konuştuğumuz gibi dar gelirliden, esnaftan vergi almayalım veya az alalım. Bir taraftan biz bunu yapacağız, bu tarafa para aktaracağız ama işte Sayın muhalefetimizin de bulduğu çözüm vizyon. Gideceğiz Londralardan para bulacağız, bu paraları Türkiye'ye sokacağız ve bunlarla tekrar faiz çarkını çevireceğiz. Buna hayır diyeceğiz. Bizim çözümlerimiz milli milli. Bizim çözümlerimiz ulusal kaynaklarımızı harekete geçirmek üzerine kurulu.
Evet.
Üretim vesaireye girmeyeceğim. Onlarla ilgili projeler ayrı. Onların da ayakları çok yere basıyor. Değerli arkadaşlarım, gittiğinizde ilinizde, ilçenizde size bunları anlattıracağız ki biz neden farklıyız, biz neden milliyiz, bizim yolumuz nasıl milli bir yol, çok net izah edelim. Ben çevreme bunları anlatmaya başladım. Emin olun ki siyasi tabanı ne olursa olsun insanlar dediler ki oyumuzu size vereceğiz. Ancak burada bir tehlike daha var. Bunu da söylüyorum, sözlerimi de bağlıyorum. Çevrenizdeki, başkanım bitiriyorum, son kaldı. İnsanlar mutlaka büyük partiler büyük ihtimalle oy veren insanlardı. Birçoğu. Cumhuriyet Halk Partisi olur, son dönem İYİ Parti olabilir, AK Partisi olabilir falan. Şimdi ben bunları anlatınca insanlar diyorlar ki tamam vallahi oyumuz size Tayfun abi. Biliyor. Ama diyorum bir şey söyleyeceğim sana. Sen daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyordun veya işte AK Partisi'ne veriyordun. Doğru mu? Doğru. Sana diyecekler ki bak oyunu milli yola atacaksın. Onlar barajı bile geçemez. Senin oyun heba olur. O zaman bu CHP'liye söylüyorsa AK Parti'ye yarar, AK Parti'ye söylüyorsa CHP'liye yarar. Böylelikle gel oyunu heba etme der. Bakın Türk seçmeni böyle sıkıştırıldı. Amerika'daki cumhuriyetçilerle demokratlar gibi. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Burada söyleyeceğiniz şey şu: değişim cesaret ister. Oyumuz heba olmayacak. Biz milli yoldan eminiz. Biz toplumun dikkatini çekeriz. Çektik mi de barajı geçeriz. O nedenle etrafınıza da lütfen bunu böyle söyleyin. Cesaretle eğer oylarını vermezlerse bu girdaptan çıkamayacaklarını anlatın. Zor kararlar zor zamanlarda cesur insanlar tarafından alınır. Zor zamandayız. Zor karar işte milli yola verme kararıysa caymasınlar, versinler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.